Sevgili sektör mensupları, tarihler on yedi Mayıs iki bin yirmi dördü gösterirken biz perde satıcıları ekibi olarak sizlere Ankara sitelerden seslendik. Ankara sitelerde çok güzel bir mağaza açılış etkinliğinden kareler yansıttık sizlere. Bu güzel geçen etkinliğin ardından iki genç ortağa mikrofon uzatıp değerlendirme yapmak istedik. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar, e, hoş geldiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum e, burada olduğunuz için öncelikle. E, diğer e, gelen bütün müşterilerimize, gelmeyenlere de teşekkür ediyorum. E, bu güzel günde hep beraber e, çok güzel bir gün geçirdik. E, güzel satışlar oldu. E, istediklerimizi yakaladık. Sizler de bu güzel anımızı kaydettiniz, paylaştınız, bizimle birlikte oldunuz. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Bizler de teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik.
Evet, şu anda biz e, önceden e, yaklaşık üç yıl oldu perde sektöründeyiz. Daha önceden başka bir sektörden geldik. E, arkadaşımla beraberdik daha önce de. E, burada da e, ilk önce anlamaya çalıştık. Bir senemiz bir acemilikle geçti. Şu anda da halen e, profesyonel olduğumuzu söyleyemem ama belli bir seviyeye geldiğimizi düşünüyoruz. E, burada insanlara kaliteli hizmet, e, ondan sonra düşük fiyatlar, e, garanti sağlıyoruz. Ürünlerin hepsini dikilse dahi alıyoruz. Bizden dolayı bir hata çıkarsa tamamen malın arkasındayız. Ee, diğer dostlarımızın da bu şekilde yapmasını istiyoruz. Ee, kart çekiyoruz. Millet komisyon şu bu K D V, zaten bu mallar K D V'li geliyor. K D V'li satıyoruz. Ee, insanlara daha fazla hizmet etmek için burada mekanik sistem de kurduk. Yukarı katımızda mekanik sistem var. Büyük bir çoğunluğu geldi, kuruldu. Stoklarımızı bekliyoruz. Bazı stoklarımız tam değil. Tam olmadan da e, müşterilerimize karşısına çıkmak istemiyoruz. E, çünkü cevaplayamazsak e, şey olmayalım diye, İnsanları mağdur etmeyelim diye.
Aynen. E, zaten bugün kime mikrofon uzattıysak çok memnunlardı. E, fiyat performansından çok memnunlardı, ürün kalitesinden çok memnunlardı ve etkinliğin devamını da istediler. E, onunla ilgili de size tekrar döneceğim.
Evet.
Sevgili ortağınıza da mikrofonu uzatayım. E, öncelikle hayırlı olsun diyorum tekrardan size de.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar. Ee, çekim yaptınız burada.
Hoş bulduk.
Hakkınızı helal edin. Ee, uğraştırdık belki bazen zaman zaman yoruldunuz.
Helal olsun.
Ee, çok güzel bir etkinlikti. Gelen gelmeyen bütün dostlarımıza, perdeci arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İsteklerimizi karşıladık mı? Bana kalırsa karşıladık isteklerimizi. Çünkü kendimizi de tanıtma bir mecrası oluşturduk burada. Gelen gelmeyen herkes ürünlerimizin kalitesini, fiyat performanslarını gördü. Ee, bundan dolayı da teşekkür ediyorum. Ee, bu aracılığıyla size iletişim sağladığınız için de teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlikti. Gerçekten yoğun bir etkinlik geçti. Burada ikramlarınız da boldu. Her gelen e, ikramlarınızdan da e, yedi içti. Teşekkürlerini de iletti sizlere. E, peki ilerideki hedefleriniz nelerdir? E, mekanik kurduk dediniz, yarısı tamam dediniz. Hangi ürünler var bünyenizde? Onlardan da biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki e, store, zebra, e, plise perde, me- ahşap jaluzi, metal jaluzi, dikey perde. Bunların hepsi mevcut e, olacak inşallah. Kartelalarını da tamamlayacağız. Kartela da şu anda yapılıyor zaten ürünler. E, hedeflerimiz tabii ki çok büyük. Sadece perde değil, bir sürü alanda ilerleyebilmek. Ama elimizdeki bu e, şu anki mevcutu en iyi şekilde yapmak, en iyi şekilde hizmet vermek. E, İnşallah da olur. E, burada koşturuyoruz, çabalıyoruz. E, rakiplerimiz her e, büyük. Ondan sonra kendileri sektörde güç sahibi, söz sahibi. Bizler çekirdekten çıkıyoruz şu anda. E, bu durumdan da memnunuz. Güzel gidiyor, her şey güzel. İnsanlardan biz memnunuz, müşterilerimizden. Müşteriler de bizden memnun olduğunu düşünüyorum. E, hepsine teşekkür ediyorum. Bugün de e, gördük, yaşadık. E,
Evet, evet. Hepsi sizden çok memnun. Hepsi çok teşekkür <clears throat> ediyorlar. Ee, özellikle ürün kalitelerinizden çok memnunlar ve mekanik sistemi de dört gözle beklediklerini belirttiler bizlere. Evet. Ee, size de e, şöyle bir sorum olacak. E, tül grubunda bir kartela setiniz var. E, Versace marka olarak. Onunla ilgili biraz bilgilendirme yapabilir misiniz bize?
E, tül grubunda genelde armül gruplar üzerinde çalışıyoruz. E, piyasanın daha çok güncel giden ürünleri diyebilirim. Genelde müşteriler bunu tercih ediyor fakat şu an e, biraz e, nasıl söyleyeyim, fantazi tarzı, renkli gruplar olsun. Bunları e, müşterilerimize göstermek istiyoruz. Çünkü e, renkli gruplara girdiğimizde perdecilerin özellikle bize gelen e, şikayetleri diyelim, çok yüksek fiyatlar oldu. Ya biz de bunu nasıl değerlendirebiliriz, nasıl uygun yapabiliriz, nasıl kaliteli yapabiliriz derdindeyiz. Şu an e, tekrar bir başlık yapıyoruz renkli grupta, fantazi grup olarak. Bunu da piyasanın ne kadar altında verebiliriz, ne kadar iyi hizmet verebilirizin derdindeyiz. Böyle bir atılımdayız, işleyişteyiz. E, müşterilerimize de hizmet etmek istiyoruz. Yani bu alanda iyi hizmet etmek istiyoruz.
Yine en iyi ürün, en iyi fiyat politikası izliyorsunuz.
Aynen öyle, kesinlikle. Ki en iyi ürün, en iyi fiyat.
Ee, kaç başlıktan oluşuyordu kartelanız?
kırk civarı bir başlıktan oluşuyor. Eklemeler oluyor, devamlı değişiyor. E, güncel tutmayan ürünler olabiliyor. Bunları değiştiriyoruz. Değiştirmesek daha fazla ama değiştirdiğimiz için minimum sayıda en çok giden kalite olarak iyi ürünleri yapmayı tercih ediyoruz.
Tekrar çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir etkinlikti. Her ikinize de perde satıcıları ailesi olarak e, bol bereketli bir yıl geçirmenizi diliyorum. Ve önünüzde uzun uzun daha büyük etkinlikler yapacağınız bir yıllar olur inşallah.
İnşallah.
E, neler söylemek istiyorsunuz? Sizden başlayayım öncelikle.
Günü değerlendirirsek her şey güzeldi. Ee, sizler de çok güzel e, paylaşımlarda bulundunuz. E, bunları kaydettiniz. Teşekkür ediyorum. E, günün yorumu iyiydi. E, tabii ki devamı gelecek.
Devamı gelir mi etkinliklerin?
E, en iyi fiyatla, e, en iyi ürün. Bunları devam ettireceğiz çünkü gördük ki insanlar bunu istiyor. E, bizler de e, bu isteği, talebi karşılayacağız tabii ki.
Siz neler düşünüyorsunuz gün hakkında?
Ee, <clears throat> gün hakkında gelen gelmeyen herkese söylemiştim zaten. Teşekkür ediyorum. Benim için ve ortağım için düşündüğüm e, verimli bir çalışmaydı bu. Çünkü ürünlerimiz var. E, bir de isim olarak, kişi olarak tam e, perdecilerin bilmediği bir yeriz. Yani çok müşterimiz yoktu. Gelip gördüler, ürün kalitesine gördüler. Daha sonra gelecek olanlar var yani e, söyledikleri böyle. İnşallah onlara da hizmet etmek sonuna kadar istiyoruz yani. Teşekkür ederiz.
Bizlerin de gözlemlediğimiz şuydu. E, ürüne her bakan müşteriniz şunu söyledi. Bu kaliteye bu ürün. Bu kaliteye bir ürün. Yani fiyatların daha daha alt seviyede olduğunu ve kaliteli ürünler sattığınızı söylediler. Ve tekrar tekrar sizlere teşekkür edip bu etkinliğin devamını istediler. Tekrar biz de size teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Sevgili sektör mensupları, sizlere Ankara sitelerden seslendik. Çok güzel bir etkinlik geçirdik. Umarım bu etkinliklerin devamı da gelir. İki genç girişimcimize hayatlarında başarılar diliyoruz. Bu etkinliklerin devamının gelmesini temenni ediyoruz. Size de iyi günler diliyoruz.